Evet dostlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere fiyat performans ürünleriyle öne çıkan Onikuma markasının K19 modeli profesyonel RGB led ışıklı oyuncu kulaklığını tanıtmaya çalışacağım. Tanıtmaya çalışacağım diyorum. Burada anlatmak istediğim şey şudur dostlar. Ses kişiye göre değişkenlik gösteren bir kavramdır. Herkesin kulağı aynı seviyede duymayabilir. Dolayısıyla birine iyi gelen diğerine kötü gelebilir dostlar. Bu bağlamda bu tip ürünleri satın alırken mutlaka elinizle tutup kulaklarınızla test ederek almanızda yarar var. Her ne kadar ben bu ürünü sizlere bu videoda tanıtmaya çalışsam da mutlaka bu ürünü bir yerlerde test etmenizde yarar var kıymetli dostlar. Evet, ürünümüzün dilerseniz şöyle detaylarına bir göz atalım. 40 milimetrelik sürücülere sahip olduğu kutu ön yüzünde yazmakta. Bununla beraber noise yani gürültü önleyici mikrofona sahip olduğu belirtilmiş. Aynı zamanda multi platform desteğinin olduğu görülmekte. Dilerseniz bir de kutu arka yüzüne bakalım. Arka yüzüne giderken yan kısmını da şöyle göstereyim. Evet, şöyle yakından alayım. Başlıca özellikleri burada belirtilmiş. Evet, kutumuzun arka kısmında özellikle İngilizce bölümünü merak edenler açısından yakın çekim yapalım. Buradan inceleyebilirler. Evet, şimdi kutumuzun içeriğine göz atalım dostlar. Evet dostlar, kutu içeriği görüldüğü gibi böyle bir kullanım kılavuzu geliyor. Fakat içerisinde Türkçe dil desteği maalesef yok. İngilizce var. İngilizcesi olan arkadaşlar merak ettikleri konulara buradan bakabilirler. Burada kulaklığın aksamlarını tanıtmışlar. Ne nedir, ne işe yarar vesaire. Kulaklık bu şekilde bir koruyucu pıt pıt poşetle geliyor. Yani çok basit bir ambalajlama olmuş. Bir önceki modeli K1B, onu da incelemiştim. Onda da aynı şekilde geliyordu. Buradan Onikuma ithalatçısını eleştirelim. Yani bunu biraz daha iyi bir kutuda sunabilirler. Kullanıcılarda daha iyi bir kalite hissiyatı doğurur en azından. Çünkü içinden çıkan kulaklık gerçekten hiç fena değil dostlar. Kulaklığımızın ip örgülü bir kablosu var ve yaklaşık 2 metre rahatlıkla uzunluğa sahip. Masaüstü bilgisayar kullanıcıları da düşünülmüş. Bu şekilde çevirici kablo konulmuş.
Kulaklığın kendi jack girişi hem mikrofon hem de ses için kullanılıyor. Mikrofon ve sesi ayıran bu şekilde çevirici konulmuş kutu içeriğine. Bu güzel bir ayrıntı. Ses ve mikrofon olmak üzere. Çünkü masaüstü bilgisayarlarda ses ve mikrofon girişleri ayrı ayrı malumunuz. Bununla beraber bir kontrol paneli var. Mikrofonun kapatılıp açılması mümkün. Ses açma ve kapama ayar butonu da mevcut. Ve kulaklığımızın bizzat kendisi. Şöyle yakın çekim yapıyorum size. Kulak pedleri falan gayet kaliteli. Orta üst kalite diyebilirim yani, buna emin olun dostlar. Mikrofon, evet, elastik bir yapıya sahip. Bükülebiliyor. Şu şekilde büktüğümde bükülüyor. Mikrofonda herhangi bir led ışık yok. K1B modelinde ışık vardı. Bunun da burada sadece ışıklar var dostlar. Onikuma logosunda yanıyor. RGB ışıklar. Kafa bandı da silikonumsu bir yumuşaklıkta ve gayet de başarılı tasarlanmış. Bu şekilde uzayabiliyor. Eğer kafanız çok büyük değilse çok rahatlıkla kafanızı kavrayacaktır dostlar. Buna emin olabilirsiniz. Yani malzeme kalitesi 150 ila 200 lira fiyatlar arasında satılan bir kulaklık için gerçekten çok başarılı. Hani benim bir görüşüm vardır. Fiyatının bir tık ötesindeki ürünler her zaman dikkatimi çekmiştir. Bu da o ürünlerden bir tanesi. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim dostlar. Dilerseniz bir de her ne kadar siz sesi benim telefonumun mikrofonundan alınan sesi duyacak olsanız da yine de bir duyurmak isterim sesini. Buyurun hep beraber laptopa bağlayalım. Işıklarına falan bir bakın şöyle. En azından almayı düşünenler fikir edinebilirler bu video sayesinde. Kulaklığımızın bu şekilde ışıkları var dostlar. Dediğim gibi mikrofonda herhangi bir ışık yok. Herhangi bir led. Şöyle mikrofona yaklaştırayım. Telif nedeniyle bu şekilde müzikler açıyorum. Kusura bakmayın dostlar.
Fiyatına kıyasla gerçekten başarılı bir kulaklık. Video başında da belirttiğim üzere dostlar, ses göreceli bir kavram. Yani kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Bana göre bu kulaklık 10 üzerinden 7,5 alır. Müziklerde yaptığım testte şöyle belirteyim. Dostlar, baslar 10 üzerinden 9, midler 10 üzerinden 9, lakin tizler 10 üzerinden 6. Bunu açıkça belirteyim. Hani en azından kafanızda bir şeyler yerine otursun diye bu şekilde bir puanlama yaptım. Tabii bu benim görüşüm. Sizler de bu ürünü eğer almayı düşünüyorsanız mutlaka bizzat deneyimlemenizde çok ciddi anlamda yarar var. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.